Kıymetli dinleyicilerim, bu şarkıyı benim canımdan çok sevdiğim, çok eski dostlarım, yurt dışında olan Haluk ve Levent için, Deniz için bu şarkıyı onlara armağan ediyorum ve hatıra olarak da bu şarkıya hediye onların olsun. Yıllarım. Ne istiyorsunuz benden? Aldığınız yetmedi mi? Bıkmadınız istemekten. Size borcum bitmedi mi yıllar? Ne istiyorsunuz benden? Aldığınız yetmedi mi? Bıkmadınız istemekten. Size borcum bitmedi mi yıllar? Çaresizlik oldunuz, hep beni darda koydunuz, yerden yere vurdunuz, insafınız yok mu yıllar? Dertlerimi bilmediniz, çektiklerimi görmediniz, bana fırsat vermediniz, sayenizde yaşamadım yıllar. Çaresizlik oldunuz, hep beni darda koydunuz, yerden yere vurdunuz, insafın yok mu yıllar? Erittiniz damla damla, kopardınız, sayfa sayfa çağlattınız, dalga dalga üzdünüz beni yıllar, ezdiniz beni yıllar, eskittiniz beni yıllar. Helal olsun sizlere dünya güzellerim.